You're standing in the field, you can make your dreams come true. Here we go now, you are changing the world. We get up, fight for our destiny. Take our dreamy mission, win it all. We match our fight at every venue to start the evolution, win it all. The heart is beating, flame is burning, we keep for the goal. When we're standing in the field, we can make our dreams come true. Here we go now, we are changing the world. If you feel that you are alone, we will always stand by you. No one can stop us, fighting back together. When we're standing in the field, we can make our dreams come true. Here we go now, we are changing the world. Keep on fighting to the end. We are the champions of the world. We keep falling, we keep falling, we keep falling.
kırk altıncı bölüm Son Şeytani Deney.
Uluslararası G G O turnuvası final maçında gizli bir organizasyon bir anda ortaya çıkıp Samba takım oyuncularını kaçırdı. Barefoot takımı hala kayıp.
O kolyede Myth'i ilgilendiren bir raporun yarısı vardı.
Onu elimdeki insan biyolojisi raporuna ekleyince her şey tamam.
Isaac, Susan kaçırıldı.
Kaan'ın özellikleri turnuvanın en iyi oyuncularından çok daha iyi.
Analize göre K A ve Myth'in yetenekleri hakkında net bir karşılaştırma yapamıyoruz.
O halde Myth'i bu kadar çok istediğin için sana bir maç teklifi yapıyorum.
Aha, Doktor Stan, yoksa bunlar...
Kaan'ın Myth'i yenmesi için daha çok iyi oyuncuya ihtiyacı var. Biyo güç sayesinde bu oyuncuların futbol yetenekleri üstel olarak artacak.
Veri analizi, biyo gücü yüklendi. Genel oyuncu yetenekleri yüzde elli yükseldi.
Burası G G O Futbol Genel Merkezi mi?
Son geldiğimizden beri doğrusu çok değişmiş.
Buraya ne olmuş böyle?
Tüylerimi ürpertiyor.
Pekala çocuklar, gerçek mücadele başlamak üzere.
Böyle bir zamanda açlık hissedeceğimi düşünmemiştim.
Ha?
Acaba bizim için süper muhteşem sandviç büfesi hazırlamışlar mıdır? Hmm.
Hayalinde iyi eğlenceler.
İçeri girmeden ye.
Havayı yumuşatmaya çalışıyordum sadece. Aa, ee, yemiyorum bir şey, yemedim. Yemedim ki. Endişelenme Sophie, burayı iyi biliyoruz. Neredeyse evimiz sayılır. Doktor Stan iyi bir ders alacak, göreceksin.
Endişelenme. Kardeşinin iyi olduğundan eminim.
Teşekkürler çocuklar.
Aa?
Isaac, Doktor Stan burada olduğumuzu biliyor.
Biri bize yardım etsin. Maç için mi geldik, Luna Park treni için mi? Aa!
Cat, Cat, sen iyi misin?
Ha? Ah, Shawn çok fenaydı. İyi ki sen yanımdasın. Ha? Ha?
Herkes iyi mi? Bu taraftan gidelim.
Wow, çok heyecanlı. Bilim müzesi gezisi gibi.
Biliyorum.
Hı?
Hey Cat, sen ilkokulda mısın?
<laughs>
<laughs>
Burası G G O oyuncularının yapıldığı sentez laboratuvarı olmalı.
Sentez laboratuvarı mı?
Bu demektir ki Nucleus, Satellite, Titan ve Myth bu tesiste yapıldı.
Babam burada çalışıyordu. Zamanında çok hareketliydi.
Aa, sanki burada kötü şeyler dolaşıyor arkadaşlar.
Bunlar başarısız olmuş deneyler. G G O oyuncularının hurdalığı.
Doktor Stan, komplon bu mu? Seni durdurmak zorundayım.
Genç konuklarım, neden bekliyorsunuz? İçeri gelin. Uzun zamandır sizi bekliyordum.
Burası çok karanlık.
Birileri ışıkları açabilir mi?
Karanlık stüdyoma hoş geldiniz.
Ne? Karanlık stadyumu
mu? <laughs> Barefoot, size karşı oynamaktan çok mutluyum.
Kayıp G G O oyuncuları ve direktörlerine zarar verip vermediğini öğrenmek için buradayız. Maça gelince seni durdurabilmek için her fırsatı kullanırız Doktor Stan.
<laughs> Hey, yeni birilerini getirmişler.
Doktor Stan, Susan nerede? Ona ne yaptınız?
Bunu size maç bittikten sonra söyleyeceğim.
Kardeşim.
Doktor Stan, Susan'ı kaçıran sen misin? Aha.
Sakin ol Isaac. Buraya Coleman amcanın son görevi için geldiğimizi unutma.
Babamın Doktor Stan'la maç yapmamı istemesinin kendince sebepleri olmalı. Doktor Stan, Barefoot'un sana neler yapabileceğini göstereceğiz.
<laughs> Tamam. Başlayalım o zaman.
Kurallar sıradan G G O futbol maçlarıyla aynı. Ama daha heyecanlı hale getirmek için oyuncu değişikliği sayısında sınırlama yok. Ayrıca devre arası da yok. Yani anlayacağınız oyundan çıkan bir oyuncu tekrar oyuna girebilir.
Ah, bu nasıl bir kural? Senin avantajına olduğu bariz.
Burası bizim sahamız. G G O futbol maçı kurallarını biz belirliyoruz.
Bugünkü maç Uluslararası G G O turnuvasında finale çıkan Barefoot takımıyla Doktor Stan ve Ajan K'nın yönettiği Bio takımı arasında. Tabii ki maç başlamadan önce hava durumuna bir bakalım. Bugünkü maçın hava durumu soru işareti. Yani maç sırasında her an hava durumu değişebilir. Ne olacağını tahmin etmek imkansız.
Ne? Yani bir an sıcak ve güneşliyken ondan sonra sağanak ve yağışlı olabilir ha? Ah, Cat, Swift'e fazladan palto versen iyi olur.
Timmy haklı. Hava durumu aniden değişebilir. Herkes dikkatli olsun.
Hmm. Merak etmeyin çocuklar. Pek çok maça çıktık ve zor durumların üstesinden gelmeyi başardık. Hava nasıl olursa olsun sonuna kadar direneceğiz.
Şimdi direktörler top ve kale seçimi için geliyor.
Topu alıyoruz.
Sahanın sağ tarafına atak yapan kırmızı formasıyla Barefoot. Bu maçta Nucleus kaptan, orta saha Mid, forvet Satellite, sol kanat Titan, defans ve kalede Shadow kadrosuyla sahada.
Şimdi sıra bende. Ah! Ah!
Sola atak yapan siyah formayla Bio takımı kaptan ve forvet K.
Hey, Şuur takımından klon değil mi bu?
Klon biyo gücü sayesinde güçlü K oldu.
Ne?
Sırada o defans oyuncusu.
Ne? Bu Falcon.
Ve Arjantin'in yıldız oyuncusu Centron.
Peki ama neden Biyo takımında oynuyorlar?
Biyo takımının kalecisi İspanyol Drummer. Defansta Japon Falcon var. Orta saha Arjantinli Centron, forvetleri de Portekizli Toms. Hepsi uluslararası G G O turnuvasının en iyi oyuncularından.
Isaac, Centron, Falcon, Thorns ve Drummer daha önceki durumlarından çok farklılar. Kendileri değiller.
Ne? Mit, neden böyle söyledin?
Sanırım hepsi kontrol ediliyor.
Kontrol mü?
<laughs> Gizli gücümüzü keşfettin sanırım.
Doktor Stan, Centron ve diğerlerine ne yaptın?
Onlara biyogüç enjekte ettim. Böylece zihinsel süreçlerini değiştirerek çok yüksek bir seviyeye taşıdım. En güçlü G G O oyuncuları oldular.
Bu oyuncuları beyinlerini yıkamak için kaçırmışlar demek.
Beyinleri yıkandıktan sonra karşımızdaki biyo takımı olmuşlar.
Maç hiç kolay olmayacak. Herkes dikkatli olsun.
Elinden geleni yap Isaac.
Pekala Barefoot. Karşılaşmamız başlıyor şimdi.
Dinle, korkmana gerek yok Satellite.
Barefoot inisiyatif alıyor, hemen atağa kalkıyor. Satellite sağdan ilerliyor. Barefoot'un hücumu çok akıcı. Şu ana kadar onları durduramadı kimse.
Harika, hadi Nükleus.
Olamaz. Falcon birinci sınıf bir defans. Atak yapacak boşluk yok.
Hiç zorlama. Geri pas verebilirsin şu an.
Ama Isaac bak orada.
<laughs> Ne o? Sizin gücünüz bu kadarcık mı? Hiç eğlenceli değil. Göster onlara Falcon.
Şahin kanadı müdahalesi.
Nükleus, hadi!
Çok yönlü top sürme.
Dikkat et Nükleus.
Aha.
Muhteşem! Şahin kanadı müdahalesi çok güçlüydü. Çok yönlü top sürmeyi durdurmakta kalmadı. Kontra atak fırsatı da yakaladılar böylece.
Pekala, işte gol fırsatı. Biyo takımı karşı atak dizilişine başlayın.
Biyo Boğa Güreşi dizilişi.
Ne? Biyo'daki farklı takımlardan gelen oyuncular İspanya'nın dizilişini mi kullanıyor?
Oo, Biyo'nun dizilişi vahşi boğa sürüsü gibi. Koşu ritimleri gittikçe güçleniyor.
Nükleus! Çocuklar hatırlayın, bu dizilişin özelliği belli bir ritm olmalı.
Doğru. Dizilişi dağıtabilmek için ritmini öğrenmemiz gerekiyor.
Paslarının ritimlerine dikkat et. Böylece topu alabiliriz Meet. Acele et.
Tamam, birlikte gidelim Isaac. Hmm. Satellite, Meet'e yardım et.
Barefoot'tan Meet ve Satellite beraberce ileri çıkıyor. Biyo takımının atağını durdurabilecekler mi?
Ah, gördüm.
Satellite durdur onları.
Tamam.
Çok iyi. Barefoot boğa güreşi dizilişini durdurdu.
Ha, biyo diziliş sadece bu kadar mı sanıyorsunuz? Çok safsınız.
Ne?
Diziliş değiştirme zamanı. Biyo kartal dizilişi.
Biyo takımında diziliş bitmiyor. Şimdi de Japon Kartal dizilişine geçtiler.
Dizilişi değiştirdiler. Neler oluyor?
Çok kötü. Dikkat et Titan.
Titan, Thorns'u durdur.
Aa!
Titan, Thorns'u durdur hemen, gemi müdahalesi.
Gemi müdahalesi! Ah!
Bio yılan kuyruğu darbesi.
Ah! Ah!
Ne?
Ne?
Dikkat edin. Shadow, şimdi çık.
Tamam. Akrep vuruşu. Ha! Aa! Direkten döndü. Top Satellite'ın ayağına gidiyor.
Hmm. Bio Tango Gülü dizilişi.
Satellite yörüngesi.
Zehirli sarmaşık müdahalesi.
Çok hızlı, dikkat et Satellite.
Satellite, göster onlara hadi.
Satellite çalımı. No. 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 No.
Ne?
Ne? Dikkat et.
Biyo polen vuruşu.
Olamaz.
Çok güçlüler. Nasıl yeneceğiz onları?
Ne olursa olsun takımca finale çıkmayı başardık. Teslim olmayacağız.
Hı?
Carl haklı. Sadece bir gol. Pes edemeyiz.
Ama karşılık vermek için plan yapmalıyız. Biyo takımı diziliş değişimleri ve şahsi yetenekler konusunda çok gelişmiş. Eğer böyle devam ederse bir atağa daha dayanamayız.
Biyo dizilişleri tahmin etmek imkansız.
Tebrikler.
<laughs> Bir önerim var Doktor Stan. Konuklarımızı bu maçı izlemeye davet edelim mi? Böylece Barefoot kendini maça daha çok verecek ve onlar da maçtan daha çok keyif alacaklar. Ne dersiniz doktor?
Ne güzel bir öneri.
Bu insanlar...
Ha?
Evet, hoş geldiniz. Seyircileri özel olarak bu maç için ayarladım. Umarım her şeyinizi ortaya koymaya karar verirsiniz sonunda.
<laughs> Söyler misin, bu kadar kötü nasıl olabiliyorsun?
Isaac, şimdi kardeşimi kaçırdıklarından iyice emin oldum. Ben üzerinde deney yapmalarını istemiyorum.
Olamaz.
Yani bu maçın amacı son deney mi yapmak?
Bu maç tüm G G O futbol direktörlerinin güvenliğini ilgilendiriyor gibi görünüyor. Hataya kesinlikle yer yok.
Maalesef bu maçı kesinlikle kaybedeceksiniz. Çünkü sizin tüm bilgilerinize sahibim ben.
Bu iyi oyuncular biyo oyuncu olmaktan onur duymalılar.
Baba, şimdi ne yapmam gerekiyor?